Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Emanet dizisi videosuyla sizlerleyiz. Başrolünü Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun üstlendiği Emanet dizisinin en güzel kareleri sizler için geliyor. Sizler de oyuncularımızı destekliyorsanız, izliyorsanız kanalımıza abone olup izlemede kalmayı unutmayın. Umarım bu videomuzu da beğenirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.